Merhaba arkadaşlar, gördüğünüz Discord sunucumda sürekli çekilişler yapıyorum. Siz de katılmak isterseniz Discord sunucumun bağlantısı açıklamada, bol şans. Hepinize merhaba arkadaşlar, ben aykuri. Bugün neredeyim? Hellcase'deyim ve güzel bir kasa açılımı yapacağız ama kasa açılımına geçmeden önce eğer gelip de siz de burada oynamak isterseniz buradaki promosyon kodu bölümünden gelip küçük harflerle aykuri yazarsanız veya direkt burada refill bölümünden gelip buradaki kısma küçük harflerle aykuri yazarsanız yüzde on yükleme bonusu artı sıfır nokta yetmiş sent bedava bakiye alıyorsunuz. Artı burada da yüzde altı kripto ile yüklerseniz yüzde altı eksisi var. Toplam yüzde on altı ekstra yükleme bonusu alabiliyorsunuz. Ayrıca bankalarla da ödeme yapabiliyorsunuz. Açıklamadaki sabit yorumdaki linklerden direkt gelip kodumu kullandığınız takdirde dediğim bonuslar alabilirsiniz. Ayrıca sitemizde sunmuş olduğu ücretsiz kasalar var. Bu ücretsiz kasaları nasıl açabiliyorsunuz? Birini iki seviye olduğunuz zaman, birini on yedi, birini yirmi beş seviye olduğunuz zaman açabiliyorsunuz. E, tabii iki seviye olmak için de kasa e, vesaire açmanız gerekiyor. İçinden çıkabilecekleri görüyorsunuz. Bu kasaları her gün açabildiğiniz kasalar olarak değerlendirin. E, bu on yedi seviye kasasını da göstereyim. İçinden çıkabilecekleri görüyorsunuz ve bunu her gün açabiliyorsunuz diyelim. yüzde iki şansı da iyi bir item çıkarabiliyorsunuz. Mesela bir tane deneyelim. Belki şansımıza gelir. Ama yüzde iki şans e, dediğim gibi çok yüksek bir şans değil. Ama her gün açabiliyorsun. Yani üç yüz altmış beş gün boyunca açabildiğin bir kasa düşün. Onun için illaki bundan bir, bunlardan birini vurursun. Şimdi ne yapacağız? Bugün valla Hardened kasası var. Bu Hardened kasasından açacağım. Ee, Hardened kasasını e, bulayım. Evet, Hardened kasasını buldum. Burada yirmi beş dolarlık bir kasa. İlk önce bundan normal olarak açacağım. İçinde ne çıkabiliyor bunları size göstereceğim. Sonra da gidip kasa savaşında açmak istiyorum. İçinden çıkabilenleri görüyorsunuz. Çıkma oranlarını görüyorsunuz. Kasanın fiyatı da yirmi beş dolarlık bir kasa. Ee, zarar ettiğimiz zaman da bayağı bir zarar ediyoruz. Ee, ama denemekte fayda var gibi hissediyorum. Kasa savaşında açacağız zaten bunu. O şekilde daha az zarar ederiz. Kazanırsak şöyle ikili ikili veya birli birli bir iki tane açayım. Zaten kasa savaşına geçeceğiz. Handgun geldi. İlkten büyük bir zararı yedik. Zor bir kasa. Ama yine de içindekileri size göstermek için şöyle kasa savaşında birkaç tane normal olarak birkaç tane açacağım. Sonra kasa savaşına geçeceğim. Bilmiyorum ne kadar ediyor bu. on iki doksan altı F N Star Trek o para ediyormuş. Bundan sonra bir tane daha açarım. Sonra kasa savaşına geçerim. bir doksan bir tane de parça aldık. O dört tane topladığımız zaman da mesela bu bıçağı elde edem-, edebiliyoruz. O ayrıca ama parçalarla da bir şeyler kazanabiliyoruz yani. Şimdi kasa savaşına geçeceğim. Tamam, bir doksan bir. Ee, zor bir kasa dediğim gibi. Case Battle'a geleceğim. Burada Create Battle. Ee, Hardened. Ha, geçen bulamadım ya. Geçen içinde kaldı. Şöyle beşli beşli savaşlar açacağım. Ee, ekle diyorum kasayı. üç kişilik, e, botlara karşı hemen başlatalım.
Burada e, bıçak, eldiven bir şey artık iyi bir drop vuran kazanacak. Diğer türlü fazla kar ettirebilecek bir kasa değil zaten. Tamam, ortadaki üç yetmiş sekiz çıkardı. Tabi bunlar bir şey değil. Ee, dört yetmiş üç çıkardı. Aa, bir tane Case Hardened çıktı ama on bir dolar. Ucuz bir Case Hardened. Gel. Şimdi gelmedi. Hiç kimseye bir şey gelmedi ki burada da kaybettik zaten. Sondaki bot aldı. altmış dolar aldı. Paylemedi. İyi bir item vurmaya çalışacağız ya. Bugünkü hedefim bu kasadan iyi bir item vurmak. Zaten şans oranlarını gördünüz. Onlardan farklı bir oranla çıkmıyor bize de. Bazı arkadaşlar diyor yok size şans basıyor falan filan da alakası yok. Ah, ah çıkana nasıl çıkıyor? Site şans bassa bana çıkar. beş yüz dolar çıktı be. Üstüne bir tane de yirmi yedi dolar çıkardı. Yok abi, bu bir tane drop benim almam lazım bugün. Aa, o da çıkardı. Sondaki de çıkardı ama ortadaki bot uçtu gitti. Bana da drop. Bir tane daha çıkardı. bin yüz otuz sekiz dolar payledi. Yok abi, ben bu kasa savaşına devam ederim. E, bana da çık, illa bana da çıkması lazım. Bana da çıkacak. İlk de bir şey alamadık. Ortaya elli dolar attı. Bir bıçağa bakar. Yok bir şey. Çöp. Son iki kasadayız. Atman lazım bir şey ya. Bir bıçak at bana. Bir bıçak. En kötüsünden bir bıçak at bana, en azından alayım savaşı. Yok. Atmadı. Kaç? yetmiş dolar. Az önce bin yüz yetmiş sekiz dolar payledi. Şimdi yetmiş dolar bıraktı. Zarar. Da bana vermedi. Hiçbirini yetmiş dolar da bana vermedi. Bekliyorum. Bugün iyi bir drop alacağım. Ortaya verdi. elli dolarlığını verdi yine. Yok. Kötü. Yine son iki kasaya geldik. Kötü. Allah, son kasadayız. Ah! Vallahi aldım. beş yüz dolarlık. dört yüz dolarlık. İyi. Kaç? dört yüz yetmiş üç dolar. Ha. Bıçağı kenarda tutacağım bu arada. Sonda geldi. Ee, şunları bir satayım. Sonra şey yapayım. Bunları garanti kar olarak bir kenarda tutmak istiyorum şu anda. Karda mıyım, zararda mıyım? Zarardayım herhalde şu anda. Neyse, devam edelim.
Çıkardığım e, bıçakları, eldivenleri satmayacağım. Tabi bundan sonra alabilirsek. Bir de öyle bir şey var. Ç- Çıkmam ihtimali de var. Adama beş yüz küsür dolarla çıktı, bana dört yüz dolarla çıktı ya. Aha! Vallahi bir tane flip knife aldım. Oha, beş yüz dolarla geldi. Oo, dalga geçiyorsun. İlk savaştaki botun yaptığı gibi ikinci savaştaki. Kaç dolar peyledin? yedi yüz kırk üç dolar peyledin. Ben şunları yine satacağım. Ee, şu bıçaklar kalsın. Herhalde herhalde sonunda yüzüme gülmeye başladın site. Vallahi billahi. Üst üste vermedi vermedi vermedi. Sonunda katlatmaya başladı ha. İlk videolardan bahsediyorum. Ee, bir tane daha oluşturacağım savaştan. Vallahi ben böyle devam ederim. Bende sık-, benlik sıkıntı yok. Hızlı hızlı yaparız savaşlarımızı. Şu anda güzel bir e, droplar aldım. Harbi envanterimde iyi bir para var ama daha fazlası lazım çünkü bin üç yüz dolarla girdik. Şu anda kurtarmaz. Şu anda başa baş gidiyoruz diyebiliriz belki de. Belki de kurtarır bile, bilemiyorum şu anda. Evet, şu anda kurtarır gibi geldi. Son kasaya geldik. Buradan da artık güzel bir şey vermesi lazım. Yoksa yine, yine bize versin. Yok, son, sona, sona mı verdi? Yok, ben aldım. Tamam, güzel. yüz on iki dolar sattım. En azından şey yaptı. Ee, yine ekliyorum. Sattığım zaman direkt çıkıyor oradan. O bir tık kötü. Ekledim hemen. üç kişi botlara karşı açıyorum. Bir şey gelmedi. Kazara bir kelebek bir karambit bir şey çıkarabilsem var ya. dört elli beş. yirmi beş dolarlık kasadan. Ya bıçak vesaire çıkmadığı durumlarda bu kasa imkanı yok kar ettirmez bu kasa. Ama harbiden de çıktığı zaman deli kar ettiriyor. Bu da ayrı bir durum. Son kasaya geldik. Hiç kimseye bir şey atmadı zaten. Yok. Atmıyor. Kaç? on dolar. yirmi dolar. Ya satmıyorum ya. Bir daha başa dönmesin. Bundan sonra çıkanı geleni satmadan e, bakiye bitene kadar bir gidelim savaşta. Bakalım ne kadar en sonunda katlamış mıyız, zarar mı etmişiz bir görelim. Bundan sonra bir tane daha güzel savaş alsam yeterli olur gibime geliyor ama şöyle yok.
Kimseye vermiyor. Bak kas savaşı oldu, üst üste kimseye vermedi. Bıçak vesaire. İki tane üst üste bana verdi mesela ama bir savaşta botlara verdi. Birine beş yüz dolar verdi. Birine üst üste iki bıçak verdi. Şans tamamen şansınıza bağlı bir durum ya. Kaç dolar? iki dolar. Oo, eldiven verdi ya. Field tested iki yüz dolarlık bir eldiven aldı bot. Buradan bana bıçak vesaire çıkma. Oo, bir de üstüne bıçak çıkardı. Dediğim gibi yani verdim veriyor, vermedim vermiyor. Ha, üst üste çıkardı yani. Yok. Kaç dolar? P L'de dört yüz elli dolar P L'de. Ee, bir savaşa daha giriyorum. Bundan sonra herhalde bir savaş daha yapabiliyorum zaten kaybettiğim durumda. Ondan sonra bakalım son duruma. İyi, güzel. Güzel güzel. on altı. Aa, kötüsünü verdi. Ben elli dolarlığını falan verir diye bir düşündüm. Aa, sona bıçağı verdi. üç yüz elli dolar Factory New'ini verdi bir de. Yok abi, hiç içime gelmedi. Şu anda bu savaşı kaybettik. Yani son iki kasadan da bir şey geleceğini düşünmüyorum ben. Aynen öyle. Son kasadayız. Abi şu bıçakları çıkardığımız ilk iki savaş var ya üst üste. O savaşlarda çıksaydık çok güzel karla çıkabilirdik ama neyse bakalım şimdi. Ee, şöyle abi bir tane daha yapıp bir tane daha yapsam yapayım bakayım ya. Dedik bir kere yapacağız. Belki bir tane daha bir şey çıkarabiliriz. Yok, ilkten çöp. Adam yine bıçak çıkardı. üç yüz dolar yine fenesini çıkardı ya. Fark etmez, bize bir şey çıkmadığı sürece alamayız da. Ama içim rahat. O üst üste iki tane bıçağı vurdum ya. Orada benim içim rahatladı abi. Yok vallahi gelmedi. Vallahi gelmedi. Şimdi şöyle bir envantere geliyorum. Şu anda envanterimde bin yüz iki, aa, bin yüz iki var. Tamam. Burada da yüz on iki var. bin iki yüz dolar. Ulan yüz dolar zararda mıyız? yüz dolar zarardayız ha. Harbiden yüz dolar zarardayız. Ama niye? O sonda bir sürü savaş kaybettik. O yüzden yüz dolar zarardayız. Abi şunları çıkardığımız zaman çıksaydık var ya, deli bir karımız vardı. Neyse bu videoluk da bu kadar olsun. Siz de gelip oynamak isterseniz benim tercihim kasa savaşıdır. Onu da belirtmiş olayım. Ee, burada promosyon kodu bölümünden gelip küçük harflerle aykuri kodunu girerseniz yüzde on yükleme bonusunuzu alabilirsiniz. Ayrıca sıfır nokta yetmiş sente bedava bakiye alıyorsunuz. Ayrıca açıklamadaki sahip durumda linklerde e, sitenin linki var. Benim kodumu kullandığınız takdirde dediğim bonusları alacaksınız. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.